Bir şey demeyeceğim dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben işe gidiyorum dedim. Senin yüzünden dedim geciktim, telefon geldi bana dedim.
Bugün sizinle beraber Zombi Kırk oynayacağız.
Ondan sonra gittim oraları temizledim Sadıbacı yine. He, ondan sonra yine Allah razı olsun oradaki oğlandan. Ben varana kadar Sadıbacı kaba şeyini atmış.
Heh.
Kabalarını atmış. Ondan sonra bana da şöyle şeyleri düştü. Dışarıydı, içeriydi derkene şey yaptı.
Buraya gel lan.
Oradan da iki eleman istedi yetiştiremiyor diye. Dört, dört kişiyle oraları temizledik.
Beni uğraştırma.
Ondan sonra en son dışarı kaldı dedim.
Hı.
Dışarı kaldı dedim.
Helikopterden şey.
Ben tuvaletlerine yıkayana kadar o iki eleman biri tarafı biri bu tarafı hemen aldılar.
<laughs> Oğlum helikopterde zombi düşecek.
Geri bana yardıma gönderdi.
Haberin yok.
Abla teyzeme yardım edin dedi. Teyzem çok şey diyor dedi. Yine Allah'tan ki Esengül'ün damadının yanına vardım.
Devam.
Ondan sonra he, İbrahim abi dedim, ben dedim gidiyorum dedim, benim işim yok.
Ha, komando sende mi? Ha yok.
Benim işim yoksa dedim dün de. Tamam abla gel dedi. Anam adamın yanına varsaymışım var ya, yine Cenab-ı Allah gönderdi. Adamın yanına varsaymışım Sadıbacı bir milyarla ben şey durmuşum. Bugünkü he ben dedi vallahi dedi İbrahim Bey dedi, onun adı İbrahim'miş. Ben dedi öbür, öbüründe dedi temizledi ablam dedi. Çok da temizledi. Ellerine kollarına sağlık annemin dedi.
<laughs>
O zaman dedi şey ettim dedi.
Oy.
Üç milyar verdim dedi. Sen bir milyar daha ver dedi.
Headshot.
Ondan sonra yok ya dedi, yeter yeter diyor.
Oh.
Yeter olur mu dedi. Şu dedi günlük bugünkü çalıştığı dedi. Bir milyar da dedi temizlik şeydi.
<sighs> Ağzım yanıyor. Bakkala gittik de çiğ köfte söyledim.
Bir milyar olmaz dedi. Sen ver dedi. Bir milyar daha ver ablama dedi.
O da acılı şey kattı.
Bugünkü oğlan da diyor ki dedi abla dedi şey getirmedin mi dedi yanına eleman dedi.
Acılı cips.
Abi şeyi kısıtlı verdiler dedim parayı dedim.
Da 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 da. Puh.
Bana dedim iki milyar para verdiler dedim. Ne mi dedi abla sen ne yapıyorsun dedi. Burayı beş milyardan aşağı temizlemiyorlar sen ne yaptın dedi. Vallahi dedim öbüründe dedim İbrahim abi iyi verdi dedim ama burada baharatçı dedim ben baharatçıya çalıştım dedim.
Ne?
O dedim böyle böyle yap dedim. Şerefsiz diyor seni kandırmış abla diyor.
Çek bakalım dört tane.
Gözünü biraz aç diyor.
Artı dört mü? Yok öyle bir
Vallahi ben normalde ayarladıydım ben şeyi götüreceğim.
Heh.
Münevver ablayı götüreceğim.
Selamun aleyküm.
Münevver ablaya dedim. O da dedi eniştene diyeyim de dedi gidek dedi.
Dalacağım bu sefer hepsine dalacağım.
Ama Sadık bir milyarı ona vereceğim.
Hı. Orada beyni kokla.
Bir milyar da bende kalacak.
Ben bakkala ne vereceğim?
Allah.
He, yenice gittim kapattım.
Ne ben lan?
He, borcum neyim kalmadı. Allah bereket versin abla diyor. Kart mı getirdin şey mi dedi. İlkin dedim ki kart getirdim sana dedim. Abla diyor kart getirmek mi diyor, ödemem varmış diyor. Al al sana ödeme getirdim dedi. Ondan sonra sağ ol, Allah razı olsun dedim.
Yarasa.
Öbür ay çektim Sadvacı.
Yarasa.
Dedi kardeşin gitti mi dedi. Mehmet'i sordu. Yok dedim burada dedim. Yanımda dedim.
Bana bir şeyler.
Allah iyiliğini versin abla diyor. Sağ ol Allah razı olsun dedim.
Yakala lan.
Öbür ay dedim çektim Allah razı olsun dedim.
Ağzınıza.
İdare ettim dedim. Ben dedim hemen götüreyim dedim dedim. Allah razı olsun abla diyor.
Hepsini verdi mi?
He gitti.
Kaç lira?
Bu ne lan?
O, o çıktı.
Hah.
Bak. <laughs>
E, hesapladı.
Arkadaşlar bu videoya tam
Bir de yirmi lira da üstüne almışım.
He, ondan sonra o yirmi lira, yirmi liraya da şunu aldık.
üç like gelirse devam edecek. dört like gelirse Suspect devam edecek.
Neyi?
Çiğ köfte istedi.
Ha.
Hı.
He. yirmi beşlikten dedi şey istiyorum dedi. Çiğ köfte istiyorum dedi. O zaman beş lira yaz dedim. Geri dedik ya şey vereyim mi dedi. Mega dürüm varmış. Cipsili müpsili. Ondan olsun anne dedi.
Hı.
Hadi olsun dedim.
Açıldı. Puh!
Ondan aldım da megalı dürümümüş.
Beni uğraştırıyorsun.
Bir de mega dürüm çıktı. Ondan aldım ya çektim de.
Hadi lan.
Vallahi Mehmet hiç yemedi dedi. Akşam benim yanımda yiyor bilmiyorum ama
Yok yok, kendi kendine ağzına lokma koymadı.
Bye.
kendi geleli de şey yememiş. Patates de yememiş zaten.
üç, iki, üç.
Patates kızarttım koydum gitmeden. Çaylarını demledim buraya getirdim hazır ettim.
Lan.
Mehmet ben çıkayım artık dedim. Çünkü şeyi aradı.
Kal orada.
Esengül aradı.
Puh! Bana vurdu.
Dedim dedi şeye gitmemişim dedi.
Bana vurdu.
İşe gitmemişim temizlemeye dedi. Bir gezdim dedim.
Bana vurdu.
Biraz dedim işlerim var dedim.
Sen kime vuruyorsun oğlum?
Normalde bana dokuz buçuk ona kadar evdeyim dedi.
Bana vurdu.
Biraz
Vurup kaçtı.
bunlara dedim kahvaltılarını hazırlayayım da dedim. Dedim üç dört gündür zaten Mehmet'e bir çay demlemiyor.
Manyak.
Olmuşlar. Çay buz gibi olmuş.
Hı.
Akşam da Adviye dedi bir çay demle de çek dedi.
Hı.
<coughs> İşten geldim.
Hı.
He.
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan.
Onu da demledim Sadvacı.
Yok yok.
Altını kapatayım.
Hı.
Çayı öylece unutayım gideyim. Bir bardak bile içmedik. Ne Mehmet içti ne ben içtim.
Ne Bilal içti.
E, yattıktan sonra aklıma geldi. Ya çayı unutayım koyayım. Aklım başımdan gitti. Bilal'a ders yaptırayım, şey yaptırayım deyince saat bire mi geliyordu yattığımızda?
Değil mi?
Bilmiyorum ben uyudum.
Mehmet uyudu gerçi de.
Kadın da içine her altı koymuş valla.
On ikiye çeyrek vardı uyudum ya.
He, Mehmet on ikiye geliyordu, uyu. Biraz yatıyor işte.
Yatıyorum da altı buçukta geri kaldırıyor.
Şey, altı buçukta geri kalkıyorum diyor.
Hmm.
Hastaneye alıştım ya.
Hastanede hani her zaman geliyorlar, şeyine takıyorlar ya.
Aa. Aa. Ah. Beyin bitti.
Bacakları şiş he.
Hmm.
Yok.
Bacaklar, bacakları şiş Fatmacığım.
Şey diyor ya, idrar altı söküyor.
Aç bakayım. Hı.
Let's go, let's go.
Sol bacağın şiş Mehmet. Sağ bacağını bakayım.
Sağ bacağım da şiş de.
Ya bak.
İnmiyor, inmiyor. Bu inmiyor.
Zaten dedi.
Tek tek.
Doktor dedi. Bu dedi.
Başka bir yerinde şişlik yok.
Yok başka yerinde yok. Karnın yerinde yok Allah'a şükür şişlik. Ondan sonra doktor dedi ameliyat olmazsa bunlar gitmez zaten.
Beyin kafasına vurdu, dedi ki uyan lan.
Abla dedi. He bir bak ona ne diyecek? Şu ben şey dediydim de onun numarasını bulamadık. O gerçi baktık mı bakmadık mı oldum bilmiyorum da.
La.
Benim dediğim doktorlarda gitmemiz lazımdı. Geri on dokuzuna almış ya Mehmet'i poliklinikte.
Bu saniye. Hmm. Yok.
Normalde dedi doktor numarayı istedik biz.
Mal gibi bir zombi reklam izleyemem.
Normalde dedi hocalarımızın numarayı veremiyor dedi oradaki kız.
Hmm.
Numarasını vermedi.
Isır.
Güzel hastane.
He. Özel hastane.
Kafa bir milyon. Tip.
Benim
Hmm.
İki mi? Ha, he. Sabah beni aradı. Ne arıyor? Acık da onun ona talaştı. Ondan sonra
Diğer şey, diğer tur son tur zaten.
şuradan buradan deyince ben dedim ki Soner dedim kurbanım olayım benim başıma dedim iş geldi dedim. Ha, ne zaman arayıp sordum dedim. Ne zaman ya- yarama merhem oldun dedim. Yarama merhem olmuyor şey, etmiyor kurbanım olayım dedim.
Bana vuracaktı bu. Oo!
Bilmiyor.
gel dese gel.
Allah cezanı versin.
He. Ben dedi şey, Fatma mıyım dedi.
Puh!
Ostim'deyim dedi.
Diğer tur son tur zaten.
Bilmiyorum arabayı mı getirdim bir şey dedi. Pek anlamadım ben.
Kendi arabası değil
Başkasının arabası mı?
Yandım. Yandım ana. Ana bu burada durdurmayı unuttum, kusura
Garajda garajda.
Ha, onu bilmiyorum da ona gelmiş herhalde.
bakmayın. Ne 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 ne.
He, doğuya diyor araba götüreceğim yav diyor. Abi, e, şey, doğuya ben şey götüreceğim, araba götüreceğim.
<laughs> Öyle ya.
Ben alışmışım.
Allah.
Yozgat'ta edemiyorum. Yozgat'ta dedikodu çok. Ben duramıyorum.
Ya siktir git diyorum.
Dedikoduyu da dedim.
Ola dur yılan. Hadi sen de gel burada.
Ben de dedim ki sen dedim Soner dedim.
Al şunu.
Tek başına dedim. on iki on üç ha on iki on üç milyar dedim para alıyorsun dedim.
Adam orada bayılmış la. Tek tek.
Allah olmayanlara da versin.
Ah.
Ha Allah olmayanlara da versin dedim.
Birinci tuzakta yakalandı.
Sen dedim on iki on üç milyar idare edemiyorsa ben ne yapayım dedim.
Başak. Başak.
Bir de benim sorar dedim.
Bilemedin şafak.
Yok, çocuğu yoktu. Aradığı zaman derim.
Başak.
Derim onu.
Bilemedin şafak.
Kaç gündür dedim, perşembe, çarşambadan beri dedim.
Başak bulamadın şafak.
Benim eve dedim.